Yapamam. Maşallah.
Sen alosu güzel kardeş.
He.
Evet değerli dostlar, şu anda yanımızda genç bir ozanımız diyeceğim artık bundan sonra. Sağ olsun bizleri yalnız bırakmıyor. Daha önceki programlarda da aramızda bulundu. Bugün yine aramızda. E, Dirgen dayıdan, Dirgen İsa dayıdan biraz şiir verdik kendisine. Kendi müzik şeyiyle, tarzıyla müziklendirip söyleyecek. Sözler Dirgen dayıma ait inşallah.
Evet.
Buyur kardeşim, hadi bakayım.
İsmini, ismini söylemedin abi.
Baran
Başkan.
Başkan. Soy ismi aklıma getirmedim.
Yürü bire yalan dünya, hep işlerin yalan oldu. Tilki çakal baş kesiyor, tüm aslanlar koyun oldu, koyun oldu. Kötüler çalım satıyor, karga bülbül gibi ötüyor. Göşe taşın el yatıyor, tezek taştan ağır oldu, ağır oldu.
Bu dert dirgen oğlun koymuyor. Kötü yiğide uymuyor. İtin sesini duymuyor. Koç yiğitler sağır oldu. Sağır oldu.